Kanka ya. <laughs> Evet, o günü çok beğenmiştim ben, biliyor musun? Ay neyse ya.
Tık tık.
Kim geldi acaba kanka, gel bakalım.
Tık tık tık.
Ay, kim tıkladı?
Girebilir miyim hocam?
Kim geldi be buraya, bu okula?
Tabii kızım, gelebilirsin.
Okula kim geldi hocam? Hocam nerede? Ay. Ağlayacağım.
Hocam ben Dora, 11 yaşındayım. Buraya yeni geldim ben.
Neyse, en iyisi ben oturayım. Müdürden çıkınca görürüm. Sınıfımıza oturalım. Dı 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 dı.
Matematik sınıfına geç. Tamam hocam. Şöyle dolabımda ayarlamışlar.
Ay ders bitti, başladı. Çok heyecanlıyım.
Matematik.
Umarım güzel biri gelmiştir. Yani iyi kalpli biri gelmiştir. Kötü kalpli biri ise bana zorbalık yapabilir yani. Gir kızım.
Tık tık tık.
Gir kızım.
Günaydın hocam.
Ay iyi geldin. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın. Akşam sabah oluyor. Biz onlara bakmayalım. Evet çocuklar, sınav yapıyorum. Alın şöyle kalemler falan.
Tamam hocam.
Yarım saat sonra. Hocam benim bitti. Buyurun. Size ben şöyle bırakayım. Merhaba, teneffüste takılmak ister misin?
Hocam benim... Efendim?
Teneffüste beraber oynamak ister misin?
Olur.
Tamam gel. Dı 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 dı. Zaten tam zil çaldı.
Bu arada ismin ne senin?
Benim ismim Aymira. Senin?
Benim de Dora. Kaç yaşındasın?
Sen? Ben 12 yaşındayım, peki ya sen?
Ben de 11.
Tamam. Hadi gel yukarıya çıkalım. Ben biraz acıktım da gel biraz yemek alalım. Pizzayı çok severim. Sana da alayım mı paran yoksa?
Yok sağ ol. Ben alırım kendime. Abi pizza kaç lira?
Kızım 30 lira.
Tamam abi. Peki elmalar kaç lira abi?
Elmalar da 10 lira.
Tamam. Şöyle ben vereyim parasını. Tamam. Teşekkür ederim.
Neden elma aldın? Aa, arkadaşım neden elma aldın? Ben sana pizza alayım. Ya ben bir tane daha pizza alacağım. Buyur kızım, sen bedava. Al sana da vereyim, dur bekle. Al sana da ısmarlayayım.
Uyuyacağım birazdan. Birazdan.
Al. Sanırım doydun.
Evet, doydum.
Bak ben kedimi getirdim ama gizli getirdim, çaktırma.
Ay,
Ay ben artık eve gideyim zaten. Zil çaldı dı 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 dı. Evet çocuklar, okula gitme zamanı. Tabii öğretmenim. İstersen ben seni eve bırakabilirim.
Olur.
Gel benimle. Benim arabama bin. Görevliler sizi arkamda bekleyin. Yani arkamda gelin. Aa, sen nerede yaşıyorsun?
Ben 13'te yaşıyorum.
No 13. Pekala.
Evet,
Aa, burası kimin evi acaba?
ha, benim evim orası.
Aa, çok üzüldüm. Sen sokakta mı yaşıyorsun? E burası basbayağı bir çadır.
Orası kedilerimin, köpeklerimin falan, burası benim.
Aa, bakabilir miyim?
Bu de benim.
İçeri bakabilir miyim?
Burası onun, burası da lavabo. Bakabiliriz.
Ama sen fakir misin?
Evet.
Aa, sen evime ziyarete gelmek ister misin bir günlüğüne kalmak şerefine?
Olur, isterim.
Olur, gel.
Evin nerede ki senin?
Hemen yanında. Gel benimle.
Ha, o büyük ev sizin miydi?
Evet, benim babam da zengin, annem de zengin. Ama ben burada ne yazık ki görevlilerimle tek başıma yaşıyorum.
Tamam.
Gel. Normalde bir dünya arabam var ama maalesef tamirde.
Eviniz de bayağı büyükmüş galiba.
Çok teşekkür ederim. Bak burada ben böyle bakım yapıyorum bazen. Burada bakım malzemelerim var.
Çok güzelmiş de orası niye havada duruyor? Duruyor?
Havada mı duruyor? <laughs> Bundan mı bahsediyorsun?
Ha, o yoksa altında böyle bir şey mi var?
Yok, bu raf.
Öyle.
Raf bu.
Ben hep böyle bir şeyler görüyordum da bazı yerlerde, ondan sonra.
Aa, bak burada böyle kedi köpeklerim var. Buraya çıkmışlar. <laughs> Tabii burada birazdan uyurlar. 6 tane kedi köpeğim var. Bir tane de balığım var. Bak, 7 tane pardon. Böyle bir tane de balığım var. İstersen yemek hazırlayabilirler. Hatta gel ben sana odanı göstereyim. Orada kıyafetini değiştirebilirsin. Gel, burası giyinme odam.
Evet ama sizin kıyafetlerinizden giyemem ki. Yani hizmetçilik yapacaksam hizmetçi kıyafeti giymek zorunda.
Hizmetçilik yapmak zorunda değilsin. Sadece böyle bir durabilirsin. İstersen hizmetçilik de yaparsın.
Ama ben yok, hizmetçi kıyafetiniz var mı burada yani?
Tabii ki de var ama istersen benimle sadece böyle biraz durabilirsin. Hizmetçi olmak zorunda değilsin yani.
Yok, ben giyeyim yani.
Sen bilirsin. Tam şuralarda, bu raflarda hizmetçilik.
Tamam, hemen alayım.
Ben de bari giyineyim burada. Arkadaşlar bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Hemen şöyle. Buraya ilk önce... Ay yanlış yazdık. Hemen buraya hızlı bir şekilde. Tamam. Elbiseme getirin. Tabii hemen getiriyoruz.
Tamam efendim.
Ay galiba elbisem kayboldu. Ne zamandır giymiyorum. Buyurun efendim. Tamam, şimdi şu üstümü de çıkarayım. Elbisemi giyeceğim çünkü.
Böyle şapkamı da takayım. Tamam. Ay, hanımefendi ben hazırım.
Tamam, siz bekleyin. Elbisem hazır.
Süpürgeleri.
Ben de hazırım zaten.
Acaba
Geldim geldim.
süpürgeleri nerede acaba yok?
Ama siz hiç mamanızı yemiyorsunuz. Bakın bu dördünüzü veterinere götürün lütfen. Mamalarını ne zamandır yemiyorlar. Siz ötekileri de işte bana biraz yemek hazırlayabilir misiniz? Şöyle biraz.
Hanımefendi sizin süpürgeleriniz nerede, pardon soruyorum da.
Hizmetçilerim verir sana.
Tamam.
Onları sorabilirsin yani.
Gel bakalım. Gel bakalım küçük kız, gösterelim sana.
Ay ben de bari biraz şöyle bir bakayım, makyaj yapayım. Ay çok güzel olmuş. Şu tarağım da tamire gitsin. Ben bir yukarıya gidip geliyorum. Ben seslenirsiniz. Görevliler bana yanıma gelsin. Ben duymayabilirim. Üst katta çünkü şöyle bir çok sevdiğim bir film izleyeceğim. Ya da ya hayır ya, film izlemeyeceğim. Spor yerine mi gel? Ay bu ses de ne? Neyse kapıyı kapatayım, belki ses gider. Ha, gitti bak ses. Hop. Biraz bana su getirin.
Tabii efendim.
Ay çok yoruldum.
2 saat sonra.
Ay 2 saat gitti. Çok yoruldum, biraz da kitap okuyayım en iyisi.
Şey efendim, efendim.
Şurada buyur.
Tuvalet neredeydi?
Ay şekerim, sen buraya yeni geldin. Gel benimle. Bu yukarı katta da tuvalet vardı değil mi? Vardı. Ay burası burası.
Orası tamam. Ben burayı süpürecektim de göremedim.
Yok, tuvalete girebilirsin bu arada. Ben de en iyisi giyineyim.
Şuraları da yapayım.
Ay forma, bugün formasız gitsem zaten annem müdür yardımcısı, babam müdür. Bir şey olmaz onun için ya. Kız sen geliyor musun okula?
Bugün okul yoktu efendim.
Aa, doğru ya. Beynim karıştı.
Ben şu kapımı kilitleyeyim de bir tuvalete gireyim. Çık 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 çık.
Şimdi ben biraz bir dolaşmaya çıkacağım. Kim benimle gelecek? Ben tek mi gideceğim? Bir mafya beni gelse kaçırsa yani. Kimin umurunda mı?
Ben gelirim efendim.
Sen geliyorsun o zaman. Çabuk gel.
Efendim ben gelirdim.
Tamam gel.
Peki. Şey benim kıyafetlerim vardı. Onları giysem olur mu?
İstediğini giy.
Kendi kıyafetlerimi de getirmiştim.
Yok canım, sen benim kıyafetlerimi de giyebilirsin ama en pahalı tişörtüm dışında giyebilirsin.
Tamam efendim.
Doğrusu hepsi en pahalı da neyse. Hadi kız, ben seni aşağı bekliyorum. Siz kim sürecek be? Ben mi süreceğim herhalde? Ben sürmem. Allah Allah.
Efendim ben araba sürmeyi biliyorum.
Sen süreceksin o zaman. 2 dakika sonra. Ay hadi be. Hadi ya, gidemedik ha. Şehre doğru git.
Şey ben... Efendim?
Şimdi şehre doğru git biraz. Ben biraz bir elma yiyeceğim.
Geldim efendim.
Tamam. Kız sen de gel.
Ben...
Mafya gelse beni kaçırsa ne yapacaksın?
Dur. Çıktı. Arabayı kilitledim efendim.
O kadar saattir arabayı kilitlemek mi uğraşıyorsun? Zaten biraz sinirim bozuk.
Ben saat geçmeden iyi misiniz? Bu efendi beni azarlıyor ya.
Bakın bana bakın. Bakın bu parti benim parti. Yani ben parti kurdum. Onun için yani mesai işlerini biraz boş verin. Bakın.
Efendim bir şey söyleyeceğim.
Partide koltuk
Benim bir yerde bir işim çıktı. Arabayla gidebilir miyim bir yere?
git ama sonra getirmeyi unutma. En fazla 2 dakika var.
Tamam. Efendim bir saat çünkü bir yere gitmem lazım. Benim bir tane kedim var ya, o hastalanmış.
Tamam. Bakın yeter arkadaşım. Nerede bu ya? Öbürü de gitti zaten. Mafya beni kaçırırsa ben ne yapacağım? Ay siz kimsiniz? O kapıdaki kim be? Bu ne be?
Kötü durayım dur.
O neydi? O neydi? Umarım arkamdan gelmedi. Neyse bir dondurmacıya gideyim bari. Burada da kimse yok ya. Acaba beni kaçırıyor.
Nerede acaba?
Ay dondurmacıda kalayım ben hani. Kimsiniz?
Nerede?
Bakın beyefendi konuşun. Allah için konuşun. Bakın bakın Allah için konuşun beyefendi.
Güzel.
Beyefendi kimsiniz? Ay kimsiniz? Gözünüzü seveyim. Ay yardım edin.
Aa, arabası da oradaymış.
Kimsiniz? Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Beni kaçırıyor. Yardım edin. Kanalıma like atıp abone olursanız şu an Aymira kurtulacak. Bu arada bunun part 2'si çok yakında gelecek. Sizleri çok seviyorum. Bakalım beni nereye götürüyordu. Like like like.